Şimdi annem dedi ki bana, oğlum bu bozuldu, al senin olsun. <laughs> Ben yenisini aldım. <laughs> Ben bunu ne yaparım? Tamir ederim. Sorunu neymiş biliyor musunuz? Şu telleri oluyor ya bunun. Hani şunlar gibi yani. Şunlar gibi telleri oluyor ya. Onların böyle bir tanesi böyle şey olmuş, böyle kararmış, oksitlenmiş. Ben de o yerden böyle kırdım. Diğerini de o yerden kırdım. Sonra böyle pil yatağına bağladım. <laughs> Kalem pille çalışan şey artık kalın pille çalışıyor. Şimdi annemi trolleme vakti.
Aa, televizyonda bir şey oluyor. Allah Allah, bu kendi kendine mi duruyor be? Zeynep bak, televizyon kendi kendine hareket ediyor. Allah seni Ahmet ya.
<laughs> Al artık bunu kullanırsın. Allah.